Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta gördüğünüz gibi Bed Wars yatak savaşlarımıza kaldığımız yerden solo bir şekilde devam ediyoruz. Bu haritada deli gibi malzeme çıktığı için hızlıca kaplayacağız arkadaşlar. Solo gidiyoruz. Ay, yanlış bir şeyler aldım sanırım. Solo oynuyoruz, dörtlü oynuyoruz. Karışık var mı? Karışık oynuyoruz arkadaşlar, biliyorsunuz. İnşallah diğer tarafa rushlar lan. Çok saçma olur diğer tarafa rushlaması da bir rushlasayız. Bu ne lan? Herif geliyor, herif geliyor, herif geliyor. Abi aynı şekilde karşı bir yükselme yapıyoruz bu arkadaşa. Bu harita bayağı rush bir harita. Çünkü malzemeyi alan geliyor. Tutunamadın değil mi kardeşim? Yok, aynen. Arkadaşlar çabuk. Gel la gel. Ya koyduğum blokları kurban olayım, silinmesin. Vallahi silinmeyi hiç hak etmiyor o bloklar. Çok tatlı bloklardı onlar ya. <laughs> Millete blok clutch bile şey bile atamıyoruz arkadaşlar, trap. Hani önüne koyayım da şaşırsın, duralasın falan, öyle bir şey yok. Şimdi şu 3'ü 4. Okey, let's go. Şöyle. Ona yanındaki de mi geliyor? Oo. Çank kaçta bende hiç hatırlamıyorum. Yalnız şunlar ilk defa fark ediyorum böyle. Şey yapıları gibi arkadaşlar. Hop. Roma yapıları gibiymiş. Yalnız bombayı çok kötü kullandım bence ya. Hah hah, son anda. <laughs> Yes, güle güle bebeğim. Zaten ilkten ölecektin, hak ediyordun. Arkadaşlar direkt ilk rakibimizi elediğimize göre bir tık böyle bir rahatlayabiliriz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bed Wars'ları seviyor musunuz? Güzel değil mi? Şimdi ben yine bu aralar depo peşinde olduğum için arkadaşlar modsuzlar yine biraz aksayabilir. Şuradan elmasa doğru gideceğim. Ya diğer tarafa doğru full rush mı devam etseydim onu da bilmiyorum da. Onlar şu an birbiriyle uğraşıyordur inşallah ya. Bakacağım şuradan. Aqua. Aqua'nın yanında white. Aa, duruyorlar, tamam. Şimdi ortaya gidip toplayabilirim o zaman. Bak ne yapayım biliyor musun? Şurayı bir alayım. Buradan şu ortaya, yani şuraya gideyim. Oradaki elmasları alayım, döneyim, yeter. Bu haritayı ben seviyorum arkadaşlar. Akropolis miydi neydi bu haritanın adı? Gerçekten bu büyük haritalar arasında en güzellerden biri bence. İlk geldiğinde falan bayağı oynuyordum bunu arkadaşlar. Özellikle bu bir aralar boğazımdan dolayı video çekememiştim ya. İşte ASMR'lar falan çekerken bu haritada bayağı oynamıştım. O aralar video dışında biraz oynayabiliyorum. Sıkılıyordum abi. Videoda çekemiyordum. ASMR falan çekiyordum ya. O zamanlar güzel oluyordu bu haritada oynamak. Anılar. Şimdi 2 tane emerald, 8 tane elmas nedir ya? Şöyle bir tane de buna şey yapalım abi, şu şekilde. Şimdi white'la şey birbiriyle uğraşıyor, hatta kırılmışlar, güzel. Şimdi arkadaşlar bir sharpness koruma, hatta sen bir de fırını bile geliştirebilirsin bunların üstüne. Abi balta, kazma geliştir, bombayı alamıyorum. 2, 3. Kim elendi? White Laco hala duruyor, onları takip ediyorum ben şu anda. Bir de invis mi alsam? Bir de bizim bu taraf bir bitsin de abi. Red ile Blue karşı taraftaydı yanlış hatırlamıyorsam. Zırh hala olamıyoruz. Şuradan al olabiliriz şimdi. Abi zırh ol, altı elma al. Gerisine blok al. Invisibility'ni al. White'la Aqua. Abi şu tarafta bizim White'la Aqua var.
Onlar bitmeden de kimseye gidemiyorum. Karşı tarafta red tek başına kalmış. Ama şu tarafa gideceğim arkadaşlar ben. Süper değil mi? Blue var direkt karşıda. Blue kırılmış ve bitmiş. Zaten red bitirdi onu. Şöyle buradaki heriften malzeme alırım biraz. Ya benim şu her zaman da söylüyorum, yapmıyorum. Yine de yapmayacağım herhalde. Merdiven olayına alışmam lazım. Onu entegre etmem lazım kendime. Çünkü bu şekilde çok şey fall damage falan alıyoruz arkadaşlar. Şunları da at. Şöyle. Okey. Şimdi Aqua var orada. Aqua kırılmamış bir de. Dur abi. Aqua'yı hemen bir. Oh, oh. Ay! Koyduğum blok silindi ama. Tıt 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 diye havada bir şekilde durduk. Oğlum bak, o blok silindiyse aşırı hızlı yol yapmaya çalışma, düşme. Biraz sabret. Bir susayım ben. Arkadaşlar Aqua da kırıldı. Hemen arkaya dön. Burada bir olaylar dönüyor. Tamam, Aqua demin de öldüydü bu arada. Aqua direkt elendi. 2 saat boyunca dayanıp 2 saniyede elendi. Burada kim? PRX bilmem ne White. Hiç riski gerek yok biliyor musun? Ne gerek var abi? Abi ya of, buna da kullanmasaymışız keşke ya. Ben ne bileyim abi, herifi direkt 2 dakikada kırıp eleyince. Yani kötü oynadığı falan diye demiyorum. 2 dakikada öldü zaten 2 vuruşta. Hiçbir şey geliştirmemiş herif. Sadece pink kaldı. Pink'i de gördüm. Cep cep yere cep cep yere. Şöyle. Ben hala inviz miyim? Oy. Hala değilim. Hop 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 hadi lan. Abi çok kötü oldu ya. Zaten invizimi içtiydim de. Malzemem gitti. Tamam abi, hiç problem yokmuş. Base'de fazlası çıktı. Fazlası değil işte. Şu 4. Şuradan gelecek arkadaşlar pink. Ortayı topluyor yalnız, daha büyük tehlike. Keşke direkt gelse yani. Yanlışla kılıç aldım. Yanlışla kılıç aldım. Zaten blok sıkıntım var. Yapma adeşe böyle şeyler. Yapma Volkan ya. Zaten öyle bir attı ki koller kendini. Pink'i görmüştük. Şurada bir yerdeydi. Ortayı toplayıp base'ine dönmesine kesinlikle izin vermeyeceğiz. Şu taraftaydı. Nereye gitmiştir acaba? Elmasları al. Ya inviz olup beni geçmiş olmasın da. Abi pink tarafını gördük. Aslında şuradan gidebiliriz. Ya bu ne? Blok koymadım mı? Koyamadım mı ben? Neyse sağlık olsun. Herif topladı ortayı. İnvizini minvizini içecek, gelecek. Rahat rahat öldürecek abi. Gerçekten inanılmaz. Çok sinirlendim şu an ya. Kendime sinirlendim yani. Herif buradan yoldan geçmediğine göre bu tarafa henüz bir geçişi yok abi. Elmasları da almıyorum o arkadaşı gitmesin diye. Vallahi şuraya blok koydum gibi hissettim ya. Ya önüme bakarak gidiyorum herife, ben böyle bir kısa bir süreni de olsa görürüm bir yerde falan diye. O da benim sonum oldu. Base'ine gitti. Obsidian bile olmuş olabilir. Ben bunu şu gri base'den gitsem. Aha aha.
Bak fark etmedi. Kaç. Kaç fark etmedi.
Kırar atlarım.
Bak çabuk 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 çabuk. Beni görecek. Çabuk. Atla atla, blok base'den alırız. Atladım. Ama deli gibi malzeme topladı. Trap falan geliştirmemiz lazım. Bizim base'e geri kırar. Yine heyecan dorukta bir oyun arkadaşlar. Bize rahat oyun yok biliyorsunuz. Şimdi şu şu. 3-4 okey. Hemen ortadan şey yapıp herifin yerini bulmam lazım. Bir tane de altın versene. Ha adamsın. Hemen ortadan şey alıp herifin yerini bulacağım arkadaşlar. Şuradan zümrüt alacağım. Bu tarafa doğru gelmedi sanırım. Yine sağa sola bakalım. Bazen de rakipleri çok büyütüyoruz gözümüzde. Hani düşündüğümüz şekilde taktik yapmayabiliyorlar. Ortalıkta olabiliyorlar. Taktik yapacağız diye gözden kaçırıyoruz. Gösterdim şu tarafta. King Power mı? Ya millette ne ego var ya. Şurada arkadaşlar. Bak pusuya yatarsın kardeşim. Şu base'de takılıyor. 64, 65. Şunu al. Pusuya yatarsın kardeşim. Hiç gidip şey yapma. Herif yolda 54, 55. Hala şu base'de. Şu base'de. Gördüm. Inviz mi içiyor? Bir şeyler içiyor sanki. Ve cip ciririp. İncap delal. GG yanlış attı ama. <laughs> 4 kill. Oğlum ben 4 kill yine iyi almış. Ben hiç kill alamadım gibi geldi. Good fight diyelim arkadaşlar. Çocuk düzgün kapıştı. Biz taktik yaptık. Hani ne yaptık? Zümrüt aldık. Oyunun kurallarını bildiğimiz için. Öyle yok CPS yapayım, yok mükemmel taktikler yapayımla kazanmadık. Biraz bilgiyle kazandık. Devam ediyoruz arkadaşlar. İkinci partla. Abi araya telefonlar, mesajlar, mailler bin tane şey girdi. Telefon bir trafiği, mail trafiği, mesaj trafiği oldu. O yüzden kusura bakmayın. <laughs> Aradan 10-15 dakika geçti neredeyse ikinci part ayarlayacağım diye. Hemen hızlı şekilde devam ediyoruz. Ben hep böyle oluyor arkadaşlar. Ne zaman Bed Wars çekeceğim böyle bir sıkıntılar oluyor. Survival'larda falan olmuyor genelde. Hep Bed Wars'larda oluyor. Çünkü Survival'da olsa oyunu durdurabiliyorum ya zaten. Hani Bed Wars'ta herif bana doğru geliyor. Nasıl durduracağım? Durduramayacağım. O yüzden geliyor başıma zaten. Çaprazdan hemen gel kardeşim zaten. Diğeri de bana oradan gelir. Hemen şu arkada. Arkadaşlar bu harita çok... İlk parti win aldığımız için stres yapmayayım. Negatif düşündüğüm için, stres yaptığım için böyle oluyor. Bunu da biliyorum. Hah. Diğer taraftan da geliyor herhalde bu arkadaşa. Kardeş, fırtınada ağaçlar nasıl çatırdar bilir misin kardeş?
Fırtınada rakipler nasıl çatırdadım. Bak böyle çatırdarlar işte. <laughs> Tamam abi süper. Herif bayağı fena vuruyor. İnşallah karşıdaki gelmez. Gelmiyor tamam. Abi bomba alacağım mecbur. Kılıç alamayacağım. Yine onunla zor rekabet edeceğim ama. Hadi lan bir tane de kılıç için bir tane daha ver tamam. Allah belasını vermesin. Yanlışla alışkanlık hop. Önünü kır. Tamam bomba zıplaması yapacak. Bir düşeydin de öyle vuraydın canını yediğim. Yere düşüp öyle vur tamam mıydı aslında? Hah süper işte eledik. Yes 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 yes. Tamam abi çok kolay eledik. Şuradan balta da al. Yani ikinci seferinde güzel eledik yani. Harika. Bir de var ya şimdi hiç olmayan şeylere bahane bulacağım. Onu biliyorsunuz. Çünkü bir sinirlendim ya abi.
Merhaba Mülayim abi.
Sinirlendiğim için şimdi her şeye bahane bulacağım. Oh, oh, oh. <laughs> Düşecektim. Çekilmez bir adam oldum yine. Aksi nalet. <laughs> Öyle oluyor ya. Vallahi bak insan böyle başına böyle aksilikler geldiği zaman sinirleniyor. Hiç diyorsun ki edit yaparken ya diyorsun bu da niye böyle demişim. Oluyor arkadaşlar. Bunu çok şey yapmayın yani. Yargılamayın yani. Diğer taraftaki de bana gelecek de. Ama buna da gitmezse bu bana sürekli geliyor abi. Ben buna keyfimden gitmiyorum. Yellow, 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 yellow. ADŞ CMI dude, come on baby. Oğlum sen kimle uğraştığının farkındayız tabii öyle konuşuyorsun. Ben var ya ilk Türk bilim kurgu senaryosunu yazan adamım. Şöyle. Şuraya çık. Tamam abi şimdi sakin olacağız. Arkadaşlar aynı taktik. Tepeden gelmeyecek şu an. Hop. Hop. Kurtuldum. İkinciye vurmama müsaade bile etmedi. O oradan nasıl geldi lan hemen 2 dakikada? İnşallah komşum gelmiyordur. O gelecek bir gün de. Aha bir şey oldu lan. Zırhını al, kılıcını al, bombanı al. Bloğunu al. Git kardeşim. Let's go. Biraz daha blok al. Bunları da at. Bir tane ekstra bombam olsa öttürdüydüm. Çünkü yatağın etrafını atıp patlatıp geçerdim. Tamam. Tamam tamam gördük. Ne oldu lan? Çocuk Ramazan seni. Ho ho yes. Baktım abi bu iş olacak gibi değil, hemen bomba şeyimi kullandım. Bak çat çat. 3 yine. Ya bu bizi oyalıyor ya. Diğer taraftan gelip kıracaklar bizi ya.
Yok oğlum öyle bir şey, topla topla.
Çok uzak abi aradaki mesafe ya. Bunun buradan buradan 2 base sonrasından beni tercih etmesi gurur mu duyuyorum? Üzülüyüm mü bilemedim ya. Hep bana böylesi denk geliyor. Şans herhalde. Çok güzelsin ADŞ. Gerçekten mükemmel taktiklerim var. Mükemmel taktiklerim var, harikasın. Wait what? Wait what dedi. Başka biri dedi. Sakin. Sakin ol. Yaşadığın problemleri unut. 3'ü 4. Sakin ol. Sen bunu ayıklarsın. Sen bunu ayıklarsın. Öttürürsün. Düştü bak. Şans sana doğru gülüyor gibi.
Evet çok gülüyor. Şans harbi sağlam gülüyor bana. Köşeye oturdu hangır hangır gülüyor. Herif düştü, ben de düştüm abi. Saniye demedi ve düştüğüm yer aşırı saçma bir yer. Bunların hepsi konsantre kaybından kaynaklanıyor arkadaşlar işte. Gerek yok böyle şeylere. Böyle hareketlere gerek yok Mike. Herif gene geliyor ya. Hop. Aa düşürdüm, güzel. Ben aslında onu düşüreyim diye değil. Direkt böyle üstüme doğru gelemesin diye attım. Bana şu an hala kimse gelmiyor. Güzel. Şimdi sakin olmamız lazım. Önümü bloklamamam lazım. Aa buradan bomba alsana bak. Bomba kesinlikle işime yarayacak. Bak. TNT al, bomba al. İşte bu. Metanetini ve sakinliğini koru ateşi. Kendini tehlikeye atma. TNT bırak. Sadece kırmaya fokuslan. Aynı taktik. Kendini uzaklaştırıp kıracaktın. Üf, yine olmadı. Ya tek bir kişiyle herif iyi oynuyor çünkü. Biz de kötü oynamıyoruz tabii de. Şu, şu, şu. Bomba zıplamaları bilmem ne bir sürü taktik yapıyoruz da hep o kırma noktasına fokuslanıyoruz. O bizim base'e hiç yaklaşamadı. O bizim base'e hiç yaklaşamamış ki nereden bilsin abi. O bizim base'e hiç yaklaşamadığı için biz hep onun base'indeyiz ve hep kırmaya fokusuz. Oy. Harika. Abi ben 2 double jump zıplama. Kardeşim 2 saattir oynuyoruz. Benim şöyle seni engelleyeceğim hiç aklına gelmedi mi? Tamam kıra git lan hadi. Hadi git, risk alacaksın bakalım. Sıkıldım ya çünkü gerçekten sıkıldım ya. Krallarım da kırıldıktan sonra kapışalım bari ya. Harbi sıkıldım ya. Girdi. Allah aşkına kırıp atlasana. Atla şimdi. Atlama tabi. Şimdi bomba. Sıkıldım vallahi bak ya. Hep aynı kapışmalar. Şimdi o arkadaşı öceleyeceğiz. Sakin. Bedimi niye tehlike attım şu an kendimi bir sorguladım ama. Ben bunu fireball'larla öttürürüm. Ben de yine fireball olduğunu biliyor. Korkuyor. Sütten ağzı yanan.
Evet izliyoruz. 2 saattir bizi gıcık eden arkadaşın. Sıfır can mı? Sıfır canı kala herifi attı. Lan bombam olsa şu an atsam öldürürüm ha. Çok şanslı ya bu eleman. Bak onu da attı biliyor musun? Orada elmas mı var o base'de? O adada. Elmas mı aldı oradan? Elmas aldıysa sıkıntı çünkü. Baktım bomba atıyor, bomba zıplaması yapacağım. Korktu korktu korktu, anladı. Oğlum kendini niye kapana kıstırdın? Geri base'e dönüyor. Kendini kapana kıstırdıydı ya demin. Bombayı atsaydım öldürüyordum. Armutluk var herhalde bir. İkinci bomba etki etmedi abi. Gıdıkladı ya. Dur ikinci bomba ya dedi. Ya dur gıdıklama ya dedi. Enteresan. Şuradakilerini de al. Bir tane TNT al. Dursun be evde. Elde. Şu an bombam olsa çabuk oğlum. 4 tane daha. Oo, geçti herif. 40. Şöyle bir şey deneyeceğim. Beni orada bakıyor, oradan bekliyor ya baktığımı. Çok kötü attım bu sefer de bombayı ya. Ne bileyim o kadar yukarı çıkabileceğini tahmin etmedim. O diğer tarafa doğru gidiyor. Aslında ben bunu salsam biraz. Geçti o tarafa. Tamam lan git kırmızı. Tamam şu an ortak düşmanımız var. Ay tam saldım arkadaşlar. Zaten salmasam da şu an elimde hiçbir atacağım bir şeyim yok. Çok şanssız bombalar oldu bugün ya. Güzel bombalar attık ama şanssızlığımız da oldu yani. Sadece red mi kaldı cidden ikimizden hariç? Oo çok iyi ya, bu da onunla uğraşıyor, harika. Ben yine bomba biriktireceğim arkadaşlar. Ve deli gibi altı elmamız oldu ya. Aha Red'i öldürdü. Red'i kıracak şimdi. Clean up'a gitsem efsane olur aslında. Clean up'a gitsem mükemmel olur. Mük olur, mük mük. Tamam şuradan bir bomba daha alabilir miyim? Kafam kaşındı. Her yerden bomba ala ala gezeceğim. Arkadaşlar bu bizim laglara karşı en iyi çözümümüz bomba. Herifleri dibimize yaklaştırmadan, CPS'miz de yüksek değil. Taktiksel olarak.
Elleme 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 elleme. Bu bir taktiktir abi. Bu bir taktiktir. Red'in base'ine girene kadar elleme. Hatta sen şey de alsana. Diğerinden de ok alırız. Bu bir taktik. İnşallah taktik başımda patlamaz. Şu an tırsıyorum ya, aynı şey o da bana yaparsa bombayla uçurursa diye. Herif sürekli kill şeyi yapıyor. Kill spam yapıyor resmen. Yani spam derken peş peşe kill alıyor yani. Dur okuyayı boş ver. Sebepsiz gidenlere hop şuradan. Şuraya bir geç sakinlikle. Ben de geldim abi. Abi milkshake var mı? Milkshake. Oğlum bu çok havalara çıkıyor. Çok havalandı bu çocuk ya. Ya ben buradan uzaktan bekleyemem abi. Hop.
Tick, tick, boom. Bringing the noise. Oh, baby, we bringing our toys.
Şaka mı?
Separate me from the boys.
Şaka mı?
Chopper.
Son adamı bombayla almışım kili. Bir kıdım canı kalmış, bombayla almışım. O öylesine attığım bomba var ya, herif öldürmüş. Abi efsanevi. Cici. 7 kille arkadaşlar şu kill biliyorsunuz 5 kere falan şeyi öldürdü. Hap yapayım abi dur. Yani rakibimi yok çekememezlik falan değil, 5 kere falan sarıyı öldürdü. Hatta say abi bak. 1 kırmızıyı öldürdü. 1, 2, 3. Bak öncesini göremiyorum. Sadece sırf 3 tane, ondan öncesi de var bir sürü. Belki daha fazlası yani. Yo 2 kille geçmiş ya bizi. Çoğunu zaten Red'e spam kill spam yaptı yani. Herif de çok iyi oynayamıyordu sanırım Red. Çok güzel oldu. Ben orada oyun koptu bence dedim ya. Al dedim lanet olmasın senin dedim. Kır dedim yatağı dedim ya arkadaşlar. Orada taktik yaptık. Çünkü zaten sinirlendim. Bugün konsantre kayboldu. Orayı salmamla oyunu kazandık abi. Sonuçta iyi bir şey vesile oldu. Sonu iyiyse iyidir abi değil mi? <laughs> Dostlarım teşekkür izlediğiniz için. Kusura bakmayın yine çok kızdım bağırdım ama canınızı yerim. Umarım eğlenmişsinizdir. Bed Wars'lardan keyif alıyorsanız ve bu videodan keyif aldıysanız kesinlikle videoları beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.